Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulallah, meded ya Meşayihina Destur ve Şamla Fazla Şah Muhammed Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Zülkade ayına birkaç gündür girdik, yani neredeyse bir haftaya yakın oldu. Zülkade Aşırul Hurum, haram aylarındandır. Hac aylarıdır. Onları Allah haram kıldı. O savaş edilmez. Ey geçinsin de insanlara bir fırsat veriyor Allah Azze ve Celle. İnsanlar da bazıları farkında değil, bazıları umurları değil. O aylar ki işte bereketlidir, daha faziletlidir. Hatta halvet içinde bir Zülkade'nin 10 Zülhicce'ye kadar 40 gün halvet de yapılırdı ama biz daha fazla Recep'te biliyor insanlar. Onun için bu mübarek aydır. Hac bu sene daha acayip bir şey o Allah'ın hikmeti insanlara akılları başlarına gelsin diye bir şey verdi. Bir iptila, bazen ya iptiladır ya beladır. Yani müminlere iptila olur ki bela şeyleredir. İmansızlara akılları başlarına gelsin diye. İlk başta bazıları şey yaptı. Ondan sonra daha fazla azan oldu. Daha fazla umuru olmayan oldu. Ama Allah Azze ve Celle insanlara her türlü vakit ikaz eder, akılları başlarına gelsin diye. Ahir zamanda yaşıyoruz. Ecrimiz büyüktür. Bu gibi şeyler hastalıktı, depremdi, şuydu buydu. Hepsi bir insanları ikaz için olur.
Yani bu boş gelmedik. Sahibi var buranın. Boşuna yaşamıyoruz. Sallan hey, kendine gel diye Allah sallıyor insanlara. Bir şey veriyor akıllarını başlarına gelsin diye. Yani bir Allah'ın verdiği her şeyde bir fayda var. Kötü görünse bile çoğu zaman o insanın faydasına olmuş olur. Allah'ı tanıdıktan sonra bütün dünya umurun değil. Hiçbir şey olmasa ya bütün dünya senin olsa Allah'la beraber olduktan sonra ikisi de aynıdır. Allah bu mübarek ayın bereketine muhafaza etsin. İnşallah İslam alemini, Müslümanları muhafaza etsin. Ötekine de hidayet versin yoldan çıkanlara. Allah mübarek eylesin inşallah. Bu sene hac zaten hacılar da gidemeyecek. Kaldır hac ibadeti onların bu mecburi oldu. Yani onlara da bir ders olsun ama onların ders alacağı gibi değil insanlar. Oradaki yok kotayla, yok bilmem seçimle, yok kurayla gideceğiz. O zaten baştan beri batıl bir şeydir. Her sene gidemeyenlerin almadıkları için Allah onlara ceza verecek. Her almadığı insan için. Çünkü orası onların değil, Allah'ındır. Allah'ın kapısı açıktır. Sen kapatırsan ama bu sene kendileri için olacak ki bir mazeret var, alamadılar diye. Ama her sene Allah onlara ceza verecek. Her insanı men ettikleri vakit onlar o insan için, bu hacıya gidecek olan insan için ona ceza verecekler. Çünkü belli olmuyor insan yaşar mı yaşamaz mı. Allah yardımcımız olsun inşallah. İmanımıza kuvvet versin. İman olduktan sonra hiçbir şey mühim değil. Allah doğru yolda sabit kılsın. Amin. El Fatiha.